Arkadaşlar, bugünkü kilo verme serüvenimizin ikinci günü. Bugün Kızık mevkisindeyiz. Kızık Barajı'ndayız. Bu baraj yaklaşık herhalde bir 6-7 sene oldu yapılalı. Şimdi buranın bir macerasını ben anlatayım da şimdiki gençler bilmezler. Burada daha önce fizibilite çalışması yapıldı. O günkü yapan mühendisler dediler ki burada su tutmaz, burada baraj olmaz asla dediler. Allah razı olsun Sayın Bakanımızdan. Bu bakanımız geldi. Buradaki fizibilite çalışmasını inceledi. Ama ne yaptılar? Tamam mı? Altına ziftli kağıt yatırdılar ve ziftli kağıt yatırarak baraj oluşturdular. Yani demek ki yapıldığında yapılıyormuş yani. Neyse, yoldan size yine örnekler vereceğiz. Birazdan yürüyüşe geçeceğim. Herhalde burası bir 3-4 kilometre var. Bugün 4 kilometre çünkü ayaklarım isyan ediyor. Yolda yine bir konuşma yaparız. Şimdi arkadaşlar bugünkü yürüyüşümüze başladık. Baraj mevkiinden dolaşacağız, çevresinden. Oradan Sandıklı'ya yürüyeceğiz. İnşallah yorulmam çünkü dün çok yoruldum.
Hayatım meçhule yol alır sanki Allah'ım bu
Arkadaşlar yürüyüşümüz baraj çevresi hemen hemen 1,5 kilometre falan var. Güzel Sandıklı'nın güzel köylerinden bir tanesi Kızık köyümüz. Baraj ayrı bir güzellik katmış. Zaten köy olarak da güzel. Az ileride bir şelalemiz var. İnşallah yakında orayı da çeker gösteririm. Zaman içerisinde Sandıklı'nın güzel yerlerini kilo verme macerasında göstereceğim. Arkadaşlar 3. kilometre tahminime göre yokuşa vurdum. Ayaklarım, baldırlarım bağırıyor. Bırak yürüme diye. Dinlemeyeceğim bu vücudu. Bu kilolar verilecek. Arkadaşlar bugünkü yürüyüşümüz vallahi bayağı zorlu geçti. 2 gündür bayağı zorluyorum kendimi. Ayaklarım infilak etmek üzere. Sandıklı'yı gördük. Bugün inadına karanlığa kalmamaya çalıştık. İnşallah yarın bu kadar zorlanmam. Bugün çok zorlandım. Hepinizi seviyorum.